Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala ahlihi ve Sahbi ecma'in. Yemeği beraberce yemek, yemeğin kalabalığından ürkmemek, yani ne kadar el sofraya fazla uzanırsa, o kadar bereket ummak açısından bir hadisi şerif var kitabımızda. 756 ve 757. hadis-i şerifler bu manayı ihtiva ediyor. Daha önce 744, 741, 734, 729 numaralarda geçen konulardı bunlar. Burada böyle tekrar hadisin uslubu değiştiği için almış buraya nebevi. Hafız Sahih 756 ve 757. hadis-i şerifleri okuyalım. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki kişilik yemek üç kişiye, üç kişilik yemek de dört kişiye yeter. İki kişilik yemek üç kişiye. Yani iki ise o üç olur bereketle. Evet üç ise dört olur. Diğer hadis-i şerif Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh şöyle dedi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim. Bir kişinin yiyeceği iki kişiye, iki kişinin yiyeceği dört kişiye, dört kişinin yiyeceği de sekiz kişiye yeter. Yani biz işte zeytindi, peynirdi, çorbaydı koyduk. Ne kadarlık tasarladıysak onu onu ikiye çarpabiliriz. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle öğretiyor. Burada A ve B diyeceğimiz iki başlık öne çıkıyor. Bir, yani ey mümin aç gözlü olma yeter korkma. Yeter korkma. İkinci başlık bu din. Cemaat ruhlu bir din. Ne kadar kalabalıklaştık o kadar içimiz açıldı. Yemekte, sofrada bile bu. Camide zaten görüyorsun ama bir de sofraya oturduğunda da görüyoruz. Çocuklarımız bile mesela tam onların sevdiği işte tost mu sever çocuk ne seviyorsa mesela kekler, tostlar. O arada kapı çalıldı. Üç tane daha kuzeni geldi. Çocuğun suratı asılıp tostları e, gizlemeye başlıyorsa bu çocuğun Kur'an okuyabiliyor olsa dahi, mesela diyelim 5 yaşında Kur'an öğrettik, bu çocuğun İslam ruhu, cemaat ruhu, göz tokluğu ruhu açısından daha eğitimi gelişmemiş demek ki. Bu çok önemli. Bunu tabii nasıl yapacağız? E bu sadece bundan sonra çok tok ruhlu olacağız demek de olmuyor. Bu bir eğitim meselesi. Nasıl kaşık tutmayı haftalarca egzersiz yaparak öğreniyor çocuk yürümeyi düşe kalka öğreniyor bu ruhu da Allah'ın izniyle gayret ederek aile ve eğitimciler çocuğa verileceğiz inşallah demek ki hedefimiz şu 4 kişilik kurduğumuz sofradan Allah'ın izniyle biz 8 kişi tok kalkarız 2 kişilik kurduğumuz sofradan 4 kişi tok kalkarız buna inanmak bir ruh bolluğu, göz toklu meselesidir. Bu bir hedef olmalı. Bu hedef ailemizin peşinde koştuğu noktalardan birisi olacak inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.